Kahramanmaraş merkezli depremlerde Varlık Mahallesi'ndeki dört katlı binada ilginç bir yıkım gerçekleşti. Binanın birinci, ikinci ve dördüncü katı yıkılmazken üçüncü kat yıkılarak ortadan kayboldu. Yıkım esnasında dördüncü katın ekseni de kaydı. Abuzer Fırat'a ait olduğu öğrenilen binanın dördüncü katı yaklaşık otuz derecelik bir açıyla döndü.
Buraya ne?
Adıyaman'da acil yıkılacak binalar yıkıldı. Ağır hasarlı binaların yıkımı sürüyor.
Yok yani işte lan. Burayı yıktılar tamam. Burada kurtuldu.
Mahalle sakinleri tehlike arz eden bu binanın bir an önce yıkılmasını istiyor. Binanın bitişiğindeki komşuları binanın yıkılma ihtimaline karşı evlerini boşalttı. Mahalle sakini Yaşar Yavcik, binanın her an yıkılabileceğini mahalle sakinleri olarak korktuklarını söyledi.
Bir kat ortada yok. Dördüncü kata inmiş. Her tarafı da zaten göz önündeki bütün mesele, bütün Türkiye görüyor. Biz değil, biz değil. Tabii ki korkuyoruz. Ne olacağını mesela gecedir, deprem olur ve şey olur, ne olacağını bilmiyoruz yani. Hep her tarafa dağılmışsa bina. Komşular hepsi bizim yok, komşular taşıdı.
Niçin?
Şey şimdi bu bina için.